Herkese Sri Lanka gezimizin ikinci bölümünden selam. Birinci bölümde Sri Lanka'ya geliş sürecimizden ve Sri Lanka hakkında bilmeniz gerekenlerden bahsettim. Birinci gün ilk durağımız olan Mirissa'nın sahillerini ve mekanlarını keşfettik. İkinci gün erkenden uyandık, otobüse atladık ve Galle şehrini gezdik. İzlemediyseniz birinci bölümü de mutlaka izleyin. İyi seyirler. Arkadaşlar biz Galle'den tuk tuk çağırdık. yedi yüz rupiye Dalawella plajına geldik. Burası unawatuna plajına bağlı, unawatuna diye geçiyor. Biraz daha sakin, unawatuna daha kalabalık oluyormuş. Burada Vijaya Beach var. E, pizzasıyla ünlüymüş. Dedik orada pizza yeriz, plajını kullanırız. Çünkü burada normalde yemek yediğiniz zaman e, şezlonglarını ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Vijaya Beach'e gittik. O kadar kalabalıktı ki Büyükada plajları gibiydi. <laughs> Yani her yerde insan vardı. Oradan çıktık. Zaten e, şezlonglar da ücretliymiş. bin beş yüz rupi dedi, değil mi bebeğim?
Evet evet bin beş yüz dedi, gereksiz pahalı geldi bana.
yüz elli lira ya yüz altmış lira.
Buraya göre çok.
Aynen öyle. Ee, biz zaten buraya gelme nedenimiz Dream Cabana Hostel'deki bu e, palmiye ağacına bağlanan salıncak. Oradan okyanusa karşı sallanıyorsunuz. Ya gün batımında burada fotoğrafımız olmasını istiyoruz. Oradan sallanmak istiyorum. O yüzden Dream Cabana'ya geldik. Burası çok sakin. O kadar huzurlu ki zaten okyanusun sesini duyuyorsunuz. Ee, yani şu an yemeklerimizi söyledik. Hatta göstereyim size. Ben chicken burger söyledim. Cüneyt de böyle bir deniz tabağı söyledi. Şunlar karides, patates ve salatası var. Şu an okyanusa karşı burada keyif yapacağız. Arkadaşlar yemekten sonra biz bir güzel dinlendik. Okyanusun sesiyle birlikte uyuduk resmen. Ninni gibi geldi bize. E, hemen karşımda o sallanacağımız salıncak var. Burada e, tek tük insan vardı biz geldiğimizde. Şimdi gün batımı yaklaştığı için kalabalıklaştı. İnsanlar da sallanmak için geliyorlar yavaş yavaş. Ben şimdi şöyle bir yürüyeceğim, etrafa bakacağım. Güzel çekimler yapmak istiyorum, etrafı görmek istiyorum. İlk defa hayatımda sıcaktan bu kadar kötü etkilendim. Ben Antalya Kaleiçi'ni öğlen sıcağında gezmiş ve hiç mızmızlanmayan, gayet <laughs> sağlıklı duran bir insanken bugün bana bir şeyler oldu bilmiyorum. Bol bol suyumu içtim, dinlendim. Bir de dondurma yedim üstüne. Şimdi etrafı keşfetmeye hazırım.
Yürüdüğüm yerlerde manzaralar harika. Gökyüzü daha da güzelleşti. Ve şu karşımdaki kaya da bilin bakalım neye benziyor. Şimdi artık gün batımının en güzel olduğu saatlere geldik. Ben dönüyorum. Artık şu salıncakta sallanalım.
Fantasy. Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know and you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know and you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand,
Dream Cabana Hostel'den ayrıldık arkadaşlar. Benim o yürüyüş bir tık bana pahalıya patladı çünkü güneşi biraz kaçırdık. O fotoğraflarda gördüğüm gün batımını yakalayamadık nedense. Ama yine de güzel bir gün batımıydı. Sallandık. Keyifliydi. Artık oradan ayrıldık. Ha otobüse binmişiz, ha tuktuka binmişiz. Aynı saatte gidiyor. Otobüs de çok hızlı olduğu için şu an otobüs bekliyoruz. Otele gideceğiz. Bir duş alıp ondan sonra akşam yemeği için dışarı çıkacağız.
follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there.
Otobüsten indiğimizde saatin sekiz olduğunu fark ettik arkadaşlar. Otele gitmeden yemeğimizi yiyelim istedik. Benim listemde olan Sri Lanka'ya özel yemekler yiyebileceğimiz No bir Dewmini Roti Shop'a geldik. Roti, buraya özel bir ekmek var. Böyle çok lezzetli. Daha önce bunu mezeyle birlikte yemiştik. Onun dilimlenmiş ve sebzelenmiş hali. Ee, bu peynirli ve sebzeli roti. Şu da sanırım acı. Ben çok az acılı istemiştim. Bir de rice and curry istedik. Pilavın yanına işte böyle eşlikçileri geliyor küçük küçük. Onlar gelince onları da çekerim çünkü ben de ilk defa yiyeceğim. Ha, bize gelmiyor. <laughs> Şimdi hemen bunun tadına bakacağım. Benim acı eşiğim çok yüksektir. Benim için bile acıydı. Çok az acılı dedik. Eğer acı eşiğiniz düşükse kesinlikle acılı istemeyin. Şimdi rice and curry geldi. Böyle ortada pilav, kenarda böyle onu yiyebileceğimiz şeyler var. Biz karidesli istedik. Bu da karidesliymiş. Yanında da böyle sosları var.
There you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place
Ben kottuyu çok beğendim arkadaşlar. Tam benim damak zevkime göre. Ben böyle soslu soslu şeyleri <laughs> çok severim. Rice and curry'yi de seveceğimi düşündüm ama çok benlik değildi. Cüneyt zaten hiç sevmedi. Daha sonra <laughs> gördüğüm zaman kottu kesinlikle yerim. Farklı farklı şeyleri de denerim. Ama rice and curry tam bizlik değildi. Bu arada yemekler çok ucuz. O kocaman rice and curry iki bin rupiydi değil mi canım?
Evet.
iki yüz beş ya da iki yüz yedi lira gibi bir şey yapıyor. Kottu da zaten yüz rupi, şey bin rupi, yüz beş lira gibi bir şey yapıyor.
O civarda bir şey, evet.
Yani eğer gelirseniz siz de burada bir denersiniz. Damak zevkinize uygunsa yiyebilirsiniz. Uygun fiyatlı alternatiflerden bir tanesi.
Şimdi benim şekilden de anladığınız gibi ben bitik vaziyetteyim. <laughs> Yani o güneş beni mahvetti arkadaşlar. Allah'tan Dream Cabana'da da çok güzel dinlendim. Ama artık otele gidip güzel bir duş alıp uyumak istiyorum. Yarın da çok güzel bir gün bizi bekliyor. Yarın erkenden uyanıp Coconut Tree Hill'e gitmeyi planlıyoruz. Ondan sonra da artık otel değiştiriyoruz. Başka bir bölgeye geçeceğiz. Yarın görüşürüz.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
Coconut Tree Hill'den günaydın arkadaşlar. Ben altı gibi uyandım. Hemen kahvemi hazırladım. Termosumu koydum. Cüneyt'i uyandırdım. Atladık tuktuka. üç yüz rupi verdik ve Coconut Tree Hill'e geldik. En sakin olan zaman sabahın en erken saatleri. Arkamda da şu an zaten iki kişi var. iki tane de çocuğu var sadece. Eğer günün diğer saatlerinde gelirseniz özellikle gün batımında burası biraz kalabalık oluyormuş. Şimdi burada fotoğraf çektirmek istiyoruz. Kahvelerimizi de bu manzarada içmek istiyoruz. İşte arkamızdakilerin işinin bitmesini bekliyoruz şu an.
I never make promises, 'cause I don't keep them.
Coconut Tree Hill çok güzelmiş arkadaşlar. Çok güzel fotoğraflar çekildik. Etraftaki başka bir turist bize destek oldu. Cüneyt'le ikimizin de fotoğrafını çekti. Ondan sonra biz kayalıkların altına indik. Hemen arkamda kalıyor kokonat ağaçları. Burada kahvemizi içiyoruz. Yani böyle hani aklınıza kazınan, böyle rahatladığınız, böyle en güzel anılar olur ya. Şu anda onlardan bir tanesi bizim için.
I already miss you.
Kokonat ağaçlarının olduğu yerden Mirissa sahilin başına kadar yürüdük arkadaşlar. Bu kısım benim en sevdiğim kısım. İlk geldiğim zaman da burayı çok sevmiştim. Böyle üstümüzde kokonat ağaçları. Oturmadan önce tam dibine denk geliyor mu diye kontrol ettik bu arada. Kafamıza düşme ihtimali var. Sonuçta ağır bir cisim. Yani etraf çok güzel, su dalgalarını dinlemek çok güzel. Burada ufak bir dinlendik. Artık Mirissa'ya doyamadan ayrılma vakti geliyor. Çünkü başka yerleri de gezmemiz lazım. Sınırlı günümüz var. Bu arada size Sri Lanka hakkında şunu söyleyebilirim. İnsanları çok sıcakkanlı. Herkes size selam veriyor. Bir yüzünüze baktığınız anda herkes size gülümsüyor. Yani bir şey istiyorsunuz, hemen her işinizi yapmak için uğraşıyorlar. Yani güzel bir yer, bu anlamda beğendim.
Tangalle'deki otelimize gitmek için şu an taksiye bindik. Bu arada benim bu safariyi ayarladığım yer hem safariyi de uygun fiyata <laughs> ayarladı. Bizi Colombo'dan alıp Mirissa'ya da uygun fiyata getirdi. Şu anda Mirissa'daki otelimizden Tangalle'deki otelimize de uygun fiyat verdi. Pikmi'den altı bin yedi yüz rupi çıkıyordu. Otelin tavsiye ettiği taksiciye sorduğumda yedi bin rupi dedi. Şu an biz altı bin beş yüz rupiye gidiyoruz. Klimalı bir araç. Arkaya valizlerimizi koyduk. Eğer çok fazla valizimiz olmasaydı, kabin bagajıyla seyahat etseydik otobüsle de Tangalle'ye gidebilirdik ya da tuktukla da gidebilirdik. Ama şu an çok bagajımız olduğu için taksiyle gitmek daha konforlu geldi. Bu arada biz Colombo'da hiç durmadık. Colombo ülkenin başkenti, Sri Lanka'nın metropolü diyebiliriz. Çok kalabalık, aynı zamanda tapınaklar ve camiler de var. Biz daha çok doğa seyahati yapmak istediğimiz için direkt güney sahillerinden başladık. Buradan safari, oradan Ella, tren yolculuğu, Dambulla derken böyle bir seyahat planladık. Bu arada Sri Lanka'ya gelen herkes aynı rotayı çiziyor. Genellikle kuzeyden, Dambulla'dan başlayıp Dambulla, Kandy, Ella, Safari ve ondan sonra Mirissa sahilleri diye güneye iniyorlar. Şu an biz yağmurlara yakalanmak istemediğimiz için tatilimize güneyden başladık. Bu tatlı, bir önceki tatlı değildi, baksana. Az önce içtiğimiz coconut, coconut tatlı değil arkadaşlar. Bu bayağı tatlı. It's enough. Ha.
Spoon.
Ha.
Okay.
Okay.
For you.
Thank you.
And it's uh, it's for you.
And you?
Yeah, yeah, yeah. You can eat.
Uh, like this, right?
Yeah, like this, yeah.
Ah.
I show you. Okay.
Okay. Thank you. <laughs>
It's sweet?
Good.
Yeah, yeah.
Good, good.
Wow.
Güzel değil mi bebeğim?
Evet.
Hmm, çok güzel.
Harika.
It's very good, very delicious.
Yeah. Enough for me.
Tangalle'deki otelimize geldik arkadaşlar. Şöyle güzel bir doğası var. Klimalı bir oda tuttum. Burada iki çeşit oda var. Bir tanesi kabana, yani böyle bungalov gibi kenarları açık ve sadece pervane var. Ben böyle daha geniş, klimalı bir oda olsun istedim. Daha konforlu kalmak istediğim için.
Şöyle bir banyosu var. Yeterli. Şuradan belki sadece su sıçrayabilir. Onun dışında bir problem yok. Ve bize hoş geldiniz içkisi getirdiler. Balkonda birazdan onu içeceğiz. Balkonu da güzel. Doğayı hissedebiliyorsunuz. Gölgelik, serin, dışarıya nazaran. Böyle bir otel. Bu otelin ismi Palm Paradise Cabanas. Gayambokka Beach'te bulunuyor. E, bu civardaki en güzel konforlu otel buydu. Onun dışında homestay konaklamalar böyle ve daha uygun oteller var. Homestay konaklama da yerlilerin evinin yanına bir ev ya da bir oda yapıp böyle uygun fiyata kalabileceğiniz bir konaklama şekli. Onu da araştırabilirsiniz eğer zamanınız çoksa. Şimdi biz burada soğuk içkilerimizi içeceğiz. Ondan sonra plajı keşfetmeye gideceğiz. Arkadaşlar bizim sahilde en çok yapmayı sevdiğimiz şey bira patates. Biz de kızartma tabağı ve bira söyledik. Gelen patates kızartması bir değişikti. Yani şöyle, ya tadı da o kadar güzel ki ama patates kızartmasına da böyle benzemiyor. Böyle ufak ufak çekirdekleri var. Sorduk bu ne kızartması diye. Muz kızartmasıymış. Eş banana diye geçiyor ve o kadar güzel ki lezzeti. Yani böyle beklemiyordum böyle bir şey. İlk defa muz kızartması yemiş oldum. İnanılmaz lezzetliydi. O yüzden ikinciyi söyledik. Bunu da yavaş yavaş yiyoruz ki biralarımız da erken bitmesin. Bugün bizim dinlenme günümüzdü. Çok güzel bir şekilde dinlendik, yedik, içtik, yattık, şezlongda uzandık. Ben arada odaya gidip geldim. Ee, böyle otelin o ana yerindeki, o bahçesindeki doğası çok güzel. Oraya bir tane hamak koymuşlar. Hemen orada bir on dakika, on beş dakika meditasyon yaptım. Çok güzel geldi. Yani buranın doğası Mirissa'ya göre bana bir tık daha iyi geldi. Mirissa da çok güzel bu arada. Hepsi bence çok güzel. Buradaki kokonat ağaçları, muz ağaçları ve hani adını bilmediğim bir sürü ağaç çok güzel görünüyor. Yarın öğlene kadar buradayız. Yarın öğleden sonra safariye gideceğiz. Yarın da sabah erkenden kalkıp buranın böyle keyfini sürmek istiyorum. Bu arada burası Goyambokka Beach arkadaşlar. Hemen şurada da Sri Lanka'daki en lüks otellerden biri olan Anantara var. En lüks dediysem de ben buraya bakmıştım. Gecelik on bir binden başlıyor. O da kahvaltı olan fiyatları. Yani güzel bir otel. Şöyle bir baktığınız zaman bizim ülkemize göre burada balayı, yani burası bir balayı oteli bence. Çok güzel imkanları var. Yani balayı otelleri çok daha uygun. Yani balayı için Sri Lanka'yı düşünüyorsanız bu tarz güzel otellerde konaklayarak çok güzel bir balayı yaşayabilirsiniz.
Akşam yemeğimiz için otelin restoranına geldik. Burası kahvaltı dahildi. Akşam yemeği ekstra olacak. Ee, Cüneyt deniz ürünlerini çok seviyor. Buradaki menüde de bir deniz ürünleri tabağı gördük. Bir sürü şey <laughs> vardı içinde. Ben çok deniz ürünleriyle ilgili bilgim olmadığı için hani iyi fiyat mı değil mi bilmiyorum ama Cüneyt gerçekten iyi fiyat olduğunu söyledi. Bizim ülkemizde yesek çok daha fazla ödermişiz. Ee, ne kadardı canım fiyatı?
altı bin sekiz yüz rupiydi galiba.
altı bin sekiz yüz rupi, şu anki kurla altı bin yedi yüz lira gibi bir şey, e, ödeyeceğiz.
Çarpması yedi yüz lira. Meze yiyemeyiz İstanbul'da o fiyata.
Aynen, yani aynen öyle. Şu anki herhangi bir meze muhtemelen bu yaz iki yüz kırk iki yüz elliden açarlar. Yani benim üç meze fiyatına şu an bir tane kocaman tabak bekliyoruz. Umarım beklediğimiz gibi gelir. Arkadaşlar bu tabağı gördükten sonra bu fiyata bedava olduğunu ben bile söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Umarım lezzeti de güzeldir. Güzel bir Tangelle sabahından günaydın arkadaşlar. Biz yine altıda uyandık, kahvemizi yaptık. Otelin bahçesinin içinde Cüneyt hamakta sallandı, ben yere yattım, doğayı izledim. Çok güzel bir sabahtı. Sonrasında sahile indik. Burada ufak bir plaj keyfi yaptık. Ben buralarda yürüdüm. Çok güzeldi. Artık sahil keyfimizi yavaş yavaş bitiriyoruz. Şimdi otele gideceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra saat on ikide safari için bizi almaya gelecekler. Bu arada dün akşam yediğimiz yemek tam anlamıyla göründüğü gibiydi. Harikaydı. Eğer buraya gelirseniz bence bu fiyata bu lezzeti kaçırmayın. Şimdi zaman kaybetmeden hemen kahvaltıya. Artık valizlerimizi topladık. Birazdan araç gelecek, bizi alacak. Buradan Yala National Park'a safariye gideceğiz arkadaşlar. Bu arada bu güney sahillerine en yakın safarilerden bir tanesi Yala National Park, diğeri de Udawalawe. Udawalawe'de daha çok filler var. Bizim Yala National Park'ı seçme nedenimiz orada kaplanları görme ihtimalimizin olması. Bu arada eğer zamanımız olsaydı, bir gece fazladan zamanımız olsaydı buradan Tissamaharama'ya gidip orada bir otelde konaklayıp oradan daha uygun fiyata safari yapabilirdik. Biz böyle bizi alsın, safariye götürsün, daha sonra Elle'deki otelimize bıraksın diye bir firmayla anlaştık. Bu safari ve transferler için toplamda altmış beş bin rupi ödeyeceğiz. Bu da şu anki kurla E, altı bin dokuz yüz lira civarı ya da yedi bin lira civarına geliyor. Fiyatları araştırdım. E, daha önceden giden arkadaşlara da sordum. Uygun bir fiyat. Sonuçta bir sürü valizimiz var ve valizimiz onların aracında güvende olacak. Artık Sri Lanka'nın güney sahillerini gezdiğimiz videomun sonuna geldik. Sri Lanka ile ilgili gezilerimiz devam edecek. Yeni video için takipte kalın lütfen. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki Sri Lanka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.